Merhaba, bu videodaki konumuz 6 kişisel gelişim tavsiyesi. 1 numara olarak günlerinizi planlayın ve hedef belirleyin. Haftalık, aylık ve hatta yıllık planlar yapın. Bir gün önceden yarın ne yapmanız gerektiğini bilin. Ve bu planları ister A4'e çıktı alın, ister elinizle yazın. Gün içerisinde sürekli gözünüzün görebileceği bir yere sabitleyin. Böylelikle planlarınızı her gördüğünüzde yapmak zorunda olduğunuzu hisseder ve başarıya yaklaşırsınız. 2 numara olarak gerçekçi planlar belirleyin. Planlama yaparken en sık yapılan hatalardan biri de gerçekçi olmamaktır. Kendinizi tanıyın ve kısa vadeli küçük hedefleriniz olsun. Örneğin, kitap okumaya başlamak istiyorsunuz ve kolay sıkılıyorsunuz. Kitap okurken o zaman günlük 10 sayfa okuyacağım, bugünkü görevim bu şekilde diyerek kendinizi planlayın ve zamanla bu sayıyı yükseltin. 3 numara, her gün kitap okuyun. Biraz önce örnekte bahsettiğimiz gibi kitap okumayı alışkanlık haline getirmelisiniz. Kişisel gelişim için kitap çok önemlidir. Gelişiminizin temel kaynaklarından biridir. Her kitap size bir şeyler öğretecektir. Kendinizi geliştirmek için daima okuyun. 4 numara olarak da çevreni genişlet. Farklı insanlarla tanış. Farklı bakış açıları öğren. Örnek veriyorum, bilgisayar mühendisisin ve çevrendeki herkes bilgisayar mühendisi. Sürekli aynı bakış açılarıyla kalır, aynı konularda dönüp durursun. Bir doktor tanıdığın olsun, bir avukat tanıdığın olsun, bir tarihçi tanıdığın olsun. Çevreni geniş tut ve farklı bakış açılarıyla farklı konularda kendini geliştir. Genel kültürün artsın. İnsanlarla tanışmaktan çekinme. 5 numara olarak da erken uyana bakalım. Uyku düzenini kurmaya çalış. Vaktinde uyuyup vaktinde kalk. Birçok başarılı insan güne erken başlar ve bunun kendilerine yaratıcılık kattığını söylerler. Erken kalk ve geç uyu. İdeal uyku saatini belirle. Bütün gününü uyuyarak geçirme mesela. Erken kalktığında kendini geliştir, beynini yor ve günün sonuna doğru artık beynini dinlenmesine izin ver. Belgesel izle, meditasyon yap. Bırak günün sonuna doğru beynin dinlensin. Ve son olarak da 6 numaraya bakalım. Olumsuzluktan uzak durmamız gerekiyor. Çevrenizde sürekli negatif enerji saçıp olumsuzluğu hayat felsefesi yapmış insanlardan uzak durun. Belirlediğiniz hedefleri gerçekleştirirken sorunlarla karşılaşacaksınız. Bu hepimizin başına geliyor. Bu sorunlarla karşılaştığınızda moralinizi bozmayın. Kendinizi motive edin ve her sorunu aşabileceğinizi bilin. Unutmayın, hiç kimse satrançta her hamlede ilerleyerek bir oyun kazanmadı. Bazen ileri bir adım atmak için bir adım geri çekilmeniz gerekebilir. Bir adım geri çekilin. Doğru planlama yapın ve ilerleyin.